1. Özdeş yüklü K ve L elektroskoplarının yaprakları arasındaki açılar arasındaki ilişki alfa büyüktür teta olup anahtar kapatılıyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? 1. K elektroskopundan L'ye yük geçişi olmuştur. Mesela K pozitif, L de pozitif olsun. Aynı yüklü dediği için eğer K'nın yükü L'den fazla ise L'nin elektronları K'ya doğru akacaktır. Kesinlikle dediği için 1 olamaz. 2. Son durumda her ikisinin yapraklarının arasındaki açılar eşittir. Özdeş dediği için son durumda aynı miktar yükle yüklenecektir ikisi. Dolayısıyla yapraklarını etki eden yükler aynı olacaktır. Aynı miktarda açılacaklardır. 2 doğru. 3. L'nin yaprakları önce kapanıp sonra açılmıştır. Diyelim ki elektroskoplar negatif yüklü olsun ve K'nın yükü L'den büyük olsun. Bu durumda K'nın elektronları L'ye doğru akacak ve L'nin yaprakları hiç kapanmadan direkt açılmaya başlayacaktır. Kesinlikle dediği için 3 de olamaz. B şıkkı. 2. Şekildeki düzenekte X küresi ile K çubuğu yüksüz olup masa üzerindeki K çubuğuna eksi yüklü L çubuğu yalıtkan sapından tutularak yaklaştırılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Olayı incelediğimiz zaman L çubuğu yaklaştırıldığı zaman masa üzerindeki çubuğun B ucundaki elektronlar A'ya doğru akacaktır. B ucu pozitif yüklenmiş olacak. A'daki negatif elektronlar ipe asılı olan nötr topu yarısı pozitif, yarısı negatif olacak şekilde yükleyecektir. İfadelere baktığımız zaman 1 doğru, 2 X küresi önce K'nın A ucuna dokunur, sonra uzaklaşır. X küresi A ucuna dokunduğu zaman X'teki pozitif yükler A'daki elektronlar tarafından nötrlenecektir. Dolayısıyla top ile masa üzerindeki çubuk arasındaki çekme kuvveti azalacak, top geri gidecektir. Doğru. 3. L'nin toplam yükü korunur. Yük korunumu kanunundan doğru. E şıkkı. 3. Yarıçapları R olan K küresi ile 3R olan içi boş iletken L küresi şekildeki gibi yüklü olup K küresi L'ye önce içten sonra dıştan dokunduruluyor. Buna göre kürelerin son yükleri ne olur? K'nın L'ye içten dokundurulduğu durumda bütün yükler dış çeperde toplanacağı için K'nın bütün yükü L'nin dış cephesine gider. L'nin dış cephesinde zaten 20Q vardı. Ek olarak eksi 4Q gelirse toplam 16Q'luk yük dağılımı olur ve son durumda K nötr olur. İkinci durumda K L'ye dıştan dokundurulursa bu sefer yarıçapları ile doğru orantılı olarak yükler paylaşılacaktı. K'nın R, L'nin 3R, toplam yükümüz 16Q. Orantılı olarak paylaştırırsak 4'e 12 olur. C şıkkı. 4. Şekildeki düzenekte yüklü K küresi iple bağlı X ve Y kürelerine şekil 1 ve 2'deki gibi ayrı ayrı yaklaştırılıyor. Bir müddet sonra X ve Y'nin durumu şekildeki gibi oluyor. Teta büyüktür alfa olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur?
Yüklü bir K küresi X ve Y'ye yaklaştırıldığı zaman çekiyorsa X ve Y ya nötrdür ya da pozitiftir. Teta büyüktür alfa dediği için X nötrse Y'nin bir yükü olması gerekir daha çok çekilmesi için. X pozitif olursa Y'nin daha çok pozitif olması lazım çünkü daha çok çekiliyor. Dolayısıyla X nötr de olsa pozitif de olsa Y'nin yükü X'ten büyük olmalı. 1 doğru. 2. Küreler artı yüklüdür. Analizimizde X nötr de olabilir, pozitif de olabilir. X'in durumu belli değil. 2 yanlış. Aynı şekilde 3 de yanlış. A şıkkı. 5. Aynı doğrultudaki X, Y ve Z yüklü parçacıklarının K noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alanının yönü şekildeki gibi Y'ye doğrudur. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Burada geometri bilgimizi kullanarak KY yönünde olan doğrultu hem açıortay hem kenarortaysa bu bir dikmedir. Bu bilgi bize X ve Z'nin uyguladıkları elektrik alanın bileşenlerine ayırmada yardımcı olacak. Y yüküne baktığımız zaman dikme doğrultusunda olduğu için uyguladığı elektrik alan da bileşke olan EK vektörü ile aynı doğrultuda olacaktır. Dolayısıyla burada belirleyici olan X ve Z'nin uyguladıkları elektrik alan. X ve Z K yükünü itebilir de çekebilir de. İttikleri durumda EX ve EZ şeklinde gösterilen vektörler K'nın üstündeki doğrultularda olacaktır. Çekerlerse altındaki doğrultularda olacaktır. Ancak bileşkenin dikme doğrultusunda olabilmesi için bu iki elektrik alanın yatay bileşenlerinin birbirlerini götürmesi gerekir. Dolayısıyla buradan X ve Z'nin aynı büyüklükte ve aynı tür yükte olduğunu çıkartabiliriz. 1 ve 2 doğru. 3. Y artı yüklü bir cisimdir. Mesela X ve Z'nin K'yı ittiğini düşünelim. EXZ bileşkesi yukarı doğru, Y bileşkesi aşağıya doğru olacak. EK bileşkesini vermesi için EY'nin EXZ bileşkesinden çok büyük olduğu durumu düşünebiliriz. Ya da X ve Z'nin K'yı çektiği durumu düşünürsek, EY yukarı doğru olabilir, EXZ'nin bileşkesi de aşağıya doğru olabilir ve Y'den çok büyük olabilir. Yani EK bileşkesini oluşturabilecek farklı türdeki Y vektörünü düşünebiliriz. Dolayısıyla kesinlikle dediği için 3 olamaz. D şıkkı. 6. İç içe yerleştirilmiş iletken X ve Y küreleri yüklü olup N noktasındaki elektrik alan değeri sıfırdır. Buna göre K, L ve M noktalarının hangilerinde elektrik alan sıfırdır? Burada N noktasına baktığımız zaman X ve Y'nin zıt yüklü olduğunu anlıyoruz ve X daha uzakta ama Y'nin etkisini sıfırlayacak düzeyde. Dolayısıyla X'in yük değeri Y'den çok fazla. L ve M noktalarında Y küresinin içinde olduğu için Y küresinin etkisi yoktur. Sadece X küresinin etkisi vardır diye düşünebiliriz. Dolayısıyla sıfır olmayacaktır. K noktasında ise hem Y'nin hem de X'in içinde olduğu için ve kürelerin içinde elektrik alan sıfır olduğu için A şıkkı diyebiliriz.
7. Yatay düzleme şekildeki gibi yerleştirilen yüklü noktasal K, L, M ve N parçacıklarından K ve M aynı cins yüklüdür. K, L ve M parçacıkları bulundukları yere sabitlenip N parçacığı serbest bırakılıyor. Buna göre N parçacığı 1, 2, 3, 4, 5 yönlerinden hangisini izleyebilir? Noktasal ifadesinden artı veya eksi yüklü bir birim yükü anlıyoruz. KM N'yi çekerse bileşkeleri N'den L'ye doğru olacaktır. İterlerse N'den diğer yöne doğru olacaktır. Şeklimizde KM noktalarının yerleştiği geometrik düzene bakarsak bileşkeleri LN doğrusu üzerinde olacaktır. L'deki yükün N'ye olan etkisi de aynı şekilde LN doğrusu üzerinde olacaktır. Dolayısıyla KM bileşkesi ile L'nin toplamdaki bileşkeleri 3 doğrultusunda olabilir. C şıkkı. 8. İyon içeren sıvı dolu şekildeki cam tüpten 0,4 saniyede katoda doğru Q1, anoda doğru Q2 yük geçiyor. Buna göre oluşan elektrik akımı kaç amperdir? Akım tanım olarak birim zamanda geçen yük miktarıydı. Ancak buradaki yük miktarı toplam yük miktarı. Dolayısıyla Q1 ve Q2'nin değerlerinin toplamı olacaktır. Geçen sürede 0,4 saniye olduğuna göre cevabımız D şıkkı. 9. Şekildeki aynı maddeden yapılmış X ve Y tellerinin uzunlukları ve kesit alanları verilmiştir. Buna göre iletkenlerin dirençleri oranı kaçtır? Direnç ifademizi hatırlarsak Rho L bölü A. Rho öz direnç aynı maddeden dediği için ikisi için de aynı olacaktır. Dolayısıyla X için 2L bölü S, Y için L bölü 3S olacaktır. İki ifadeyi oranlarsak A şıkkını buluruz. 10. Şekil 1 ve 2'deki devre parçalarının X, Y arasındaki ve KL arasındaki eşdeğer dirençler sırasıyla R1 ve R2'dir. Buna göre R1 bölü R2 oranı nedir? Şekil 1'de paralel olan 4 ohmlar aynı miktarda oldukları için direkt 2'ye bölebiliriz. Bileşke 2 ohm ile diğer kalan 4 ohm seri olduğu için toplam 6 ohm olacaktır. İkinci şekilde 3 tane 18 ohm paralel. 3'e bölersek 6 ohm. Dolayısıyla her iki durumda da dirençler eşit. B şıkkı.